2017 yılında yeğeni Burcu Başoğlu ile teknede uygunsuz halde görüntülendikleri ileri sürülen oyuncu ve sunucu Murat Başoğlu'ndan kötü haber geldi. Başoğlu'nun rahatsızlığı ne? Ünlü sunucu ve oyuncu ilk kez açıkladı. 2017'nin Temmuz ayında Muğla'nın Bodrum ilçesinde teknede yeğeni Burcu Başoğlu ile birlikte uygunsuz halde görüntülendikleri iddia edilen Murat Başoğlu uzun süredir ortalarda görünmüyordu. Murat Başoğlu'nun sağlık problemleri yaşadığı ortaya çıktı. 53 yaşındaki Başoğlu 20 Eylül 2021'de hastaneye kaldırılmış. Acile başvuran Başoğlu'nun çekilen kalp tomografisinde aort damarının 5.7 santimetreye kadar büyüdüğü ve riskli boyuta geldiği ortaya çıktı. Sağlık durumu hakkında açıklama yapan ünlü oyuncu ve sunucu, 23 Eylül'de ameliyata alındım. 6 saat süren açık kalp ameliyatı sonrasında aort ve aort kapakçıklarım değişti. 24 saat yoğun bakımda, 17 saat entübe olarak kaldım. Daha sonra normal odaya çıkabildim. Bu operasyon İzmir'de gerçekleşti. Doktorlarımıza ve beni yalnız bırakmayan dostlarıma teşekkür ederim ifadelerini kullandı. Murat Başoğlu, Bodrum'da öz yeğeniyle uygunsuz ilişki yaşadığı iddiasıyla hayasızca davranışta bulunmak suçlamasıyla yargılandığı davadan da beraat etmişti.